Herkese merhabalar. Tracer 9 1500 km incelemesi çekmek istedim. Neden Tracer 9 aldım videosundan? Çünkü yaklaşık 130-140 tane arkadaş geldi. Onlar büyük ihtimalle Tracer 9 almak isteyenler diye düşünüyorum ve 1500 km sonra neyini beğenip neyini beğenmediğimle alakalı ufak bir video çekmek istedim. Hızlıca başlayalım isterseniz. Şimdi yolda birkaç tane beğendiğim özellikten bahsettim. Bunu çok hızlıca toplamak istiyorum. Beğendiğim özelliklerinden. Daha doğrusu hiç CP3 bloğu sahip olmamış bir insan olarak nelerini beğenirsiniz? Hangi konuları beğenirsiniz? Belki buraya arada oradan birkaç görüntü atarım. Öncelikle bu CP3 bloğunun otomatik vites gibi olmasını, yani her devirde torkunun olmasını çok beğenirsiniz. Alt devirden itibaren torklu olmasını çok beğenirsiniz.
Bir kere bu blok çok hoşunuza gidecek. 6. viteste motor uzun bir süredir. Ve gazı kapatıyorum, virajın içine bakıyorum, çeviriyorum. Otomatik vites gibi tekrar çizgimi alıyorum. Tekrar açıyorum. Motor tek vites gibi.
6. vitese atıyorsunuz motoru. Gerçekten böyle 80 km hızının üzerinde kaldığınız zaman her yerde işinizi çözüyor. Yani viraj çıkışında, viraj girişinde, her noktada işinizi çok rahatlıkla çözebiliyor. Bu çok güzel bir özellik gerçekten. Bunu çok seveceğinize eminim. CP3 bloğunun bu esnekliği gerçekten bayılacağınız bir konu. İkincisi, çok seveceğiniz özelliklerden birisi bu motosikletin kıvraklığı. Ben gerçekten Tracer 900'den sonra, yani 2015 Tracer 900'den sonra bu kadar fark edeceğini gerçekten hiç düşünmüyordum. İnanılmaz fark etti. Gerçekten kıvraklığı bu versiyonda, yani bu yenilenen versiyonda, 2021 sonrası üretilen versiyonunda gerçekten çok iyi olmuş. Bunu da çok seveceksiniz.
Virajları size çok etkileyici gelecek. Yani böyle bir CC'de ve sporttouring motosiklette yani hani ne beklediğinize alakalı olarak değişir ama bundan bir yarış motosikleti performansı beklemeyin ama hani şu an ayaklık yere sürttü. Öyle söyleyeyim size. Ayaklığı umarım çizmemişizdir. Gerçekten hoş değil. Yani motosiklet gerçekten bu T32'lere rağmen inanılmaz tutunuyor. Hani kararlılığı çok. Ben böyle bir şey yapmak istemiyorum bu arada. Viraja ne kadar hızlı girdiysem çıkabilecek güveni veriyor bana. Ben buna bakarım. Kafamı kaldırırım. Bu motosiklet burayı döner diyor. Bunu bu arada dediğim gibi lastiğin, bunlara çok dikkat edin. Bunlar işte ne kadar limitte sürdüğünüzle alakalı olarak. Ben hala pay olacak şekilde sürüyorum. Bakın açıyorum. Kararlılığa bakın. 130-140. Yani bu virajda inanılmaz rahat ettirecek.
Bir motosiklet bence size. Eski Tracer 900 kullanıcıları şunu anlayacaktır. Bu motosiklet eski Tracer 900'e göre çok daha iyi viraj dönüyor. Yani çok daha kararlı.
Genel olarak sürüş karakterini çok beğeneceksiniz. Beğenmeyeceğiniz özelliklerine gelelim isterseniz. Çünkü bu beğeneceğiniz özellikleri her yerde bulabilirsiniz. Şimdi benim burada aslında bizim Türk milleti olarak yapmaktan hoşlanmadığımız bir şey var. Elimizdeki aleti gömmeyi bilmiyoruz. Ben burada 1500 km sonra ilk gözüme çarpan şeyler neler? Benim gömebileceğim şeyler neler? Bundan bahsetmek istiyorum aslında. Burada şimdi öncelikle bu lastik mevzusu. Yani Bridgestone'un bu T32'leri, Battlax T32'ler. Bunları çok seveceğinizi düşünmüyorum. Şimdiden bana hissi yolda kayarak gidiyormuş gibi geliyor. Yani düz yolda bile o Pirelli'lerdeki o tren rayda gidiyormuş hissi yok bu lastikte. Bir kere onu baştan söyleyeyim. Bu arada neden Pirelli diyorum? Çünkü ben Pirelli deneyimledim. Yani Pirelli deneyimlediğim için beklenen bir şey Pirelli demem. Hani siz Metzeler kullanıyorsunuzdur, onu seviyorsunuzdur. Metzeler dersiniz, orası bilemem ben açıkçası. Benim kullandığım lastikle alakalı söylüyorum ben. Pirelli kullandığım için. Şöyle göstereyim. Biraz önce pegin altını virajda şurasını sürttüm. Bütün şu çizgiye kadar güvenli ama bakın şuraları kullandığınız durumda lastikte ki kullanmayın. Zannediyorum ki bu peglerin bir üste alınma opsiyonu daha var gördüğünüz gibi. Bir üste çıkartabiliyorsunuz pegleri. Pegleri böyle bir sürüş yapacaksanız eğer, yani bunu bir tur motoru olarak değil de sportif bir motor olarak kullanacaksanız, motosiklet olarak kullanacaksanız pegleri bir üste çıkartmanız lazım.
Sert viraj yapmıyorum ben abi, yolu tutuyor. Hayır abi. Sen bir virajın içindesin. Çok sert bir virajda değilsin ama virajın içine ani bir şey geldi. Bir kontrayla kaçabilecek kadar payının olması lazım. Örnek veriyorum, içeride bir şey gördünüz ya da dışarıda bir şey gördünüz. Çizginizi yenilemeniz lazım. Tam tersi viraja kapanmanız lazım çizginizi yenileyerek. Örnek veriyorum. Orada daha fazla kontra verdiğiniz zaman o lastik yol tutacak mı? Aslında tamamen hikaye bu. Yani işte çok iyi viraj yapıyor bu lastik, çok iyi bu değil. Ben bunların hepsini güvenlik odaklı söylüyorum. Kesinlikle sportif kullanım odaklı söylemiyorum. Şımarmaya gerek yok. Bu motor fazlasıyla yeter. Yarış motoru alın o zaman der insan açıkçası. Şımarıklık yapmayıp gidip yarış motoru alın der. Böyle olmaz maalesef. O yüzden lastiğini de beğenmezsiniz büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi virajını çok beğenirsiniz. Lastiği değişince bence çok iyi bir viraj yapacak motosiklet.
Şimdi bir, lastikleri hiç sevmeyeceksiniz. İki, bence kesinlikle ve kesinlikle en kötü özelliği bu. Bu ne abi? Bu ekran ne? Şimdi bir tane mühendis demiş ki abi biz 2015'te işte 2014-2015'te Tracer 900'e o eski TNR 1200'den, Süper TNR 1200'den getirdiğimiz ekranı koymuştuk. Orada solda devir saati hız göstergesi vardı. Sağda da bütün bilgiler vardı. Bu ekran çok sevilmişti abi 2015 yılında. İnsanlar çok beğenmişlerdi. Evet, evet gerçekten çok sevmiştik. Biz buraya bir atıfta bulunalım. Bu ekranı ikiye bölelim. 3.5 inç, 3.5 inç ikiye bölelim. Bit kadar iki tane ekran koyalım. İnsanlar arasın dursun. Yani ne nerede baksın dursun. Bakın şimdi şöyle bir şey var. İşinizi görüyor mu? Evet görüyor.
Bu konuda alakalı bir sıkıntı yok. İşinizi görüyor bu ekran. Ama yani 2021 yılındayız. Hadi şimdi 2024 yılındayız. Buraya böyle bir 7 inçlik, hadi minimum 7 inçlik, 5 inçlik, 7 inçlik bir ekran koymak bence bu kadar zor olmamalı. Böyle her şeyin içinde olduğu. GT Plus'taki ekranın farkı ne kadar abi? Biz verelim o parayı size. Yani ne kadar daha vereceğiz? 10 bin lira daha mı vereceğiz? 15 bin lira daha mı vereceğiz? Ben size bir şey söyleyeyim mi? 15 bin lira vereceksiniz. Bu ekran değişecek diyen bence bütün Tracer 9 kullanıcıları bu ekranı değiştirir. Bu Barbaros abi gözlüğü, yani yanlış hatırlamıyorsam bakın şimdi buraya bir görselini de bulabilirsem koyarım. Bu gözlük ekranı, şu burnu falan çok ilginç yani gerçekten. Bu ekranı hiç sevmezsiniz. Bir de şimdi çok önemli bir konu daha gelelim. Şu abi. Bakın şunu görüyor musunuz şu? Ben bunu şöyle tabir ediyorum. 1950 yılında pipet olarak kullanılmış bir plastiği geri dönüştürmüşler. Çapakları falan bilmiyorum, görünmüyordur büyük ihtimalle ama geri dönüştürmüşler. Buraya bu mini menü tuşuna bunu koymuşlar. Böyle sallanıyor falan. Tamam, hani basma opsiyonu var. İşte böyle değiştiriyorsunuz buraları. Neyin ne yok. Ama gerçekten böyle kullanması bu kadar zor ki bu tuşu. Bir tek bu tuş da var bu arada. Diğer tuşlar gayet o bu eski Tracer 9'un 900'ün tuşlarıyla aynı. Ama gerçekten bir tek burada var. Bir de şimdi şu vazelin kutusu diye tabir edilen birçok kişi tarafından şeyi, bu neden beyaz? Bunu niye siyah yapmadınız? Bu hoş mu şu yani gerçekten? Zaten burada mühendis bu ekranda demiş ki ben bir ekran yaptım abi, böyle böyle olacak. Bu da böyle olacak. Bu mühendise kim onay verdi? Abi evet çok güzel olmuş bu ekran diye kim dedi mesela bunu? Ben mesela şaşırıyorum mesela. Bütün Yamaha fabrikasında yok muydu abi bir tane? Abi bu olmuş mu hiç diyebilecek insan? Olmuş mu? Bence olmamış. Gerçekten olmamış yani. Bu ekran olmaz böyle. Çok sık takıldım ekrana, evet gerçekten takıldım. Onun haricinde plastik kalitesi falan gayet iyi. Yani işte böyle çok birleşim yerleri falan düzgün. Yani mesela şu parçalarda böyle bir trim sesi ya da böyle bir takır tukur ses yok. Bazıları böyle oynuyor hafif hafif. Yani hani tabii ki boşlukları olduğu için oynuyor. Bu çok normal geliyor bana. Yani bir ses falan yapmıyor böyle bir hani birleşim yerlerinde bir hata, işte ön camda bir hata, bunlar yok. Ön cam bence gayet yeterli. Çok kolaylıkla tek elle yolda giderken bile kaldırıp indirilebiliyor. Bu konuda bir sıkıntı yok. Farları dediğim gibi çok güzel aydınlatıyor. Onda da bir sıkıntı yok. Blok bildiğimiz CP3 bloğu. Şeye hiç girmeyeceğim. Yani işte CP3 bloğunda 25.000 km sonra debriyaj tası sesi başlıyor. İşte şu oluyor, bu oluyor. İşte bir sibop sesi var. Ya bunlar zaten bilinen şeyler. Bu motor bence bu motosikletin bloğu kendini ispatlamış da bir blok. Bunlarla ispatlamış ama yani hani var, debriyaj tası sesi var. Evet, çoğu insanda da hiçbir şey olmuyor. Ses yapıyor. İnsanlar 30 bin 40 bin kilometre sonra motor 40 bin kilometreye geldiğinde değiştiriyor. Sorduğum çoğu insanda var. Benim eski Tracer 900'ünde de vardı. Arkadaşımın 9'unda da vardı. Yani bütün herkeste var bu ses. O ses işte 25 bin kilometre sonra, 30 bin kilometre sonra başlıyor. Çoğu insanda. Başlangıç yeri değişebiliyor nerede kullandığınızla alakalı. Ama dediğim gibi bunlara hiç girmeyeceğim. Bu tarz kronik denilebilecek şeylerine.
Onlar zaten internette gani gani var ve kronik gerçekten bence az sorunu var motosikletin. Arka süspansiyon eskisine göre iyi. Hala birazcık yanal burkulma hissi var. Yani yanal burkulma yapıyor. Ama bence eskisine göre çok iyi. Ön süspansiyon eskisine göre gayet iyi. Ayarları düzgün yapıldığı zaman. Arka süspansiyon bende iki tık sertleştirilmiş konumda. İki tık sertleştirildiği durumda bence gayet şu anda benim işimi görüyor. Hiç öyle yanal burkulmadan falan da şikayetçi değilim. Tepkilerini anlayabiliyorum daha doğrusu. Tahmin edilemez hareketler yok. Hep tahmin edilebilir hareketler var. O yüzden Tracer 9 ile ilgili 1500 km sonra size yorumum bu. Ben hala neden Tracer 9 aldığım videosunda söylediğim gibi bu fiyata alınabilecek en iyi motosiklet olduğuna inanıyorum. Kendimce inanıyorum. Tekrar söylüyorum, kendi düşüncem olarak inanıyorum. Keşke biraz daha işte paramız olsa GT'sini alsak ya da biraz daha paramız olduğu zaman çok güzel motosikletler açılıyor. Kafa karıştıracak. Onlara keşke paramız yetse. Ama şu anda benim aldığım dönemden bahsediyorum. İşte 570 bin liralar civarında. Yani 600 bin lira eksi. Yani 600 bin liradan düşük olarak. Benim bu arada aldığım dönemde yani Nisan ayında bu şu anda olan büyük kampanyalar falan yoktu hiçbir firmada. Yani şu anda var ama o zaman böyle hiç kampanya falan kimsede yoktu arkadaşlar. Yani böyle işte yarısını taksit yapıyorlardı falan ama vade farkı bindiriyorlardı. Burunlarından henüz bu kadar kıl aldırmıyorlardı yani. Şu anda hepsi satmaya çalışıyor elindeki motosikletleri. Çok da seviniyorum. Umarım herkes şu dönemde kavuşabilir istediği motosiklete. Bazı Yamaha bayileri özellikle Tracer konusunda da indirim yapan, taksit kampanyası yapanlar varmış. Lütfen değerlendirin almayı düşünüyorsanız. Belki bunlar son şanslar olabilir. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir ama sürücü olarak, binici olarak binecekseniz eğer şu anda alınabilecek durumda diye düşünüyorum. Galiba fiyatına da bir zam gelmiş ama neyse oraya hiç girmeyelim şimdi. Her şeyin fiyatına sürekli zam geliyor. Durumlar böyle. Yani 1500 kilometre sonra yapabileceğim yorumlar bunlar. Motosiklet frenler ilk aldığımda ilk 300 kilometre falan beni hiç mutlu etmedi. Açık söyleyeyim. İlk 300 kilometre ne oluyoruz abi falan filan dedim ama hani bunun bir rodaj sürecinin olduğunu biliyordum. 300 kilometre geçtikten sonra yani frenlerin rodajı bittikten sonra frenler evet eski Tracer 900'den çok çok daha iyi fren sistemine sahip. Zaten biliyorsunuz burada artık üst merkezi eski Tracer 900'de böyle değildi ama üst merkezi artık değişti. Üst merkezi değiştiği için çok daha iyi bir frenleme yapıyor. En azından ön frenden bahsediyorum. Çok daha iyi frenleme yapıyor. Arka fren yine keza öyle gayet yeterli. BC2 çok iyi çalışıyor. Brake Control 2. Video çektim bununla ilgili. Virajın içinde biliyorsunuz arka fren sıktığımız zaman kontra durumunda motor virajın içine kapanır. Yani virajı daha içeriye doğru almak için, motoru kapatmak için arka freni kullanıyoruz. Hiçbir zaman kullanmıyoruz. Hiçbir zaman o hızlarda girmiyoruz. Olay önemli olan burada bir tırnak içinde not vereyim. Hiçbir zaman öyle bir süratte girmemek, öyle tehlikeli bir halde bulunmamak ve orada olmamak. Planlamasını, Akıcılığını virajdan çok önce yapmış ve bitirmiş olmanız lazım. Ben sadece size göstermek için biraz virajın içinde fren yaptım. Bunu denemek için de daha önce yaptım. Evet, gerçekten gayet güzel. Yatış açınıza bağlı olarak fren çok düzgün çalışıyor. Arka frenle motosikleti virajın içine taşıyabiliyorsunuz.
Şu an mesela bende BC2 açık. Yani viraj ABS'si diye tabir edebildiğimiz kısım. Bakın arka frenle içeri alayım motoru. Hop, gördünüz mü? Yani bunu yaparken hiç gocunmuyorum. Arka frenle içeri alacağım yine. Kontradayım. Arka frenle içeri alıyorum. Hop. Gördünüz mü? Yani arka fren, yani trail braking yapmak çok basit. Viraja gelirken de fren yapmak, virajın içine taşınan freni yapmak da çok basit. Arka freni viraj içinde düşük süratte birkaç kez denedim. Gerçekten hani kitapta yazdığı gibi arka fren sizi virajın içine alır. Yani gördüğünüz gibi şöyle arka fren sizi virajın içine alır ama ben eski Tracer 9'da bunu denemeye tabii çekiniyordum. ABS'nin saçmalayabileceğinden. Ne kadar dönerseniz dönün arka freni sıktınız, hop içeri giriyor. Yani çok yatık açılarda denemedim ama bu durumda iyi çalıştığına inanıyorum.
Bunu yaparken sizi korkutmuyor. Daha doğru bir tabir olabilir. Yani hani kullanacağınız teknikler, işte atıyorum arka ayağımın dozajını ayarlayabildim mi gibi konularda BC2, Brake Control 2'yi aldığınız zaman yatış açısıyla çok düzgün, yani yatış açısı sensörüyle, 6 eksenli ayarıyla çok düzgün bir şekilde çalışıyor. Ama onun haricinde lütfen Brake Control 1'de tutun. Denedim. Frenleme mesafesinde çok ciddi fark var. Yani böyle işte 100 ile giderken böyle neredeyse 10 metreye yakın fark var. Asfaltın durumuna bağlı olarak. Viraj yapmayacağınız, kontrolsüz bir ortamda sürdüğünüz her durumda lütfen BC1'de tutun bu motosikleti. Bunu unutmayın. Size bir tavsiyedir bu yani açıkçası. Traction Control 2'de çalışıyorum sürekli. Hiç devreye girmiyor doğru dürüst asfaltta. Yani en müdahil olduğu yer ama Traction Control 2 şu anda devreye girmiyor Traction Control. Lastiklerin dediğim gibi yine yeni olmasından kaynaklı. Bunlar büyük ihtimalle bir seneyi doldurduğu zaman bu lastikler, abi beni lütfen değiştir, yalvarırım, benim sağım solum belli olmaz diyecektir bana. Onu hissediyorum açıkçası. Hızlıca bir de şundan bahsedeyim. Bir nokta daha var. Bu depo maalesef parlak bir boya olduğu için çok kayıyor. Buraya kesinlikle bir stomp grip şart. Yani bir önceki motosiklette bu stomp grip'i çok aramıyordum. Hoş vardı ama bir stomp grip, bir kaydırmaz depo pedi mi diyorlar Türkçe olarak. Markası Stomp Grip olduğu için böyle selpak gibi bir şey oldu o. Stomp Grip şart. Bence kayıyor çünkü çok ciddi anlamda tutunması, dizlerle sıkıştırdığınız zaman tutunması bir tık zor. Bir tık böyle kendinizi sıkarak tutmanız gerekiyor. Durumlar böyle. Yani 1500 kilometrenin sonunda Tracer 9 ile ilgili yorumlarım böyle. Sizler de lütfen altta yorumları yazın. Yani hangi motosikletiniz var ve 1500 kilometrenin sonunda böyle işte birkaç ayın sonunda ne anladınız, ne umdunuz, ne buldunuz, lütfen bunları yazın bana. Çok merak ediyorum. Yorumlarda gerçekten çok güzel konuşuluyor. Tracer 9 aldığım videosunun altındaki yorumları açıp açıp okuyorum. Bir son yaptığımız işte videoların altındaki yorumları açıp açıp okuyorum. Çok güzel bilgi paylaşımı oluyor. Bazı yorumları görüyorum, birden fazla kişi beğeniyor. Yani yaptığınız yorumları herkes okuyor. Bu yönden kesinlikle bunun altına da hangi motora sahipsiniz, Beğendiğiniz ve beğenmediğiniz özellikleri ufak böyle bir kısa bir anekdot halinde yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de öğrenmiş olurum sizdeki motorun ne olduğunu ve nasıl bir cevap verdiğini. Bu motosiklete aşık olup benim gibi, ben de aşığım bu arada, çok seviyorum motosikletimi. Ama böyle kötü özellikleri hiçbir yerde konuşulmasın, duyulmasın diyen arkadaşlardan özür dileyerek bu videoyu ekliyorum. Ama böyle bazı şeylerin söylenmesi gerekiyor bence. Yamaha'da hani şu anda 1500 kilometrenin sonunda hissettiklerim bunlar. Daha devamında ne hissederim bilmiyorum. Onun haricinde genel olarak her şey çok güzel motosikletin. Böyle ufak tefek birkaç şey var. Dediğim gibi kullanımla ilgili mesela bu ekran yüzünden maalesef bu modların kullanımı zor. Neden 1, 2, 3, 4, neden işte Sport, Rain, Tour değil isimleri. İşte Traction Control 1, 2, TCS modu. İşte bunları daha kolay bir anlatım olamaz mıydı? Olabilirdi her şey tabii ki. Yamaha böyle tercih ediyor. Ona bir şey diyemiyorum yani. Bir şekilde kullanım kılavuzuna baktığınız zaman ya da işte internette biraz araştırdığınız zaman kolaylıkla uğraşıyorsunuz. Ben almadan önce araştırmıştım. Bir önceki video var. İşte ne demek bu BC, SCS, LIF. Bunlara aslında ben bir önceki videoda anlattığım gibi ben motosikleti almadan önce baktığım için benim elimde bir kullanım kılavuzu yoktu. Kullanım kılavuzundan da çok, çok fazla bir şey anlaşılmıyor bazen. Hani elinizde önünüzde görmeden anlayamıyorsunuz. Şimdi önümde görmeden anlamak için de ben internette, YouTube'da video aramıştım ve çok zor bulmuştum. Onunla ilgili de bir video var yani kanalda. Bu bütün özellikleri, yani Yamaha'nın sürüş yardımcıları ne demek ve nasıl çalışıyor? Bununla ilgili videoyu izlemek isterseniz de şuraya yukarıya bir yere koydum unutmazsam. Belki videonun başına koymuşumdur. Genelde videonun başına koyuyorum. Oradan rahatlıkla izleyebilirsiniz.
Yamaha satışla ilgili resmen bir aldatmacı yapıyor. Bunu anlatacağım. Bu Tracer 9 neden bu kadar az popüler? Yani GT ve GT Plus. Düz Tracer 9 diye bir motor olduğunu neredeyse çoğu insan bilmiyor. Bu Instagram'dan bana gelen DM'lerde de var çok fazla. Quick Shifter nasıl çalışıyor diye sorun oluyor arkadaşlarımdan bana. Abi Quick Shifter yok ki bunda. Yani düz Tracer 9'da Quick Shifter yok. Örnek veriyorum. Elektronik süspansiyon yok. Bunları Yamaha bilinçli olarak yok ediyor ortadan. Tracer 9'u incelemeye vermedi kimse. Herkese GT'yi verdi bütün fenomenlere. Yurt dışındakilere de öyle. Girerseniz işte Yamaha Tracer 9 GT nasıl hissettirdi modunda takılıyor herkes. Kimse Tracer 9 nasıl hissettirdi de değil yani. Orada bir marketing olayı var yani. Bu motorun böyle birazcık da na popüler olmasının sebebi o açıkçası. İnsanlar da GT ve GT Plus'a bakıyor tabii doğal olarak. Çünkü öyle bir motor olduğunun haberi yok. Tracer 9 ne? Sarı sitede hala motoru yanlış başlık altına koyanlar var. Yani Tracer 900 kategorisine girerseniz altta Tracer 9 görüyorsunuz falan. Pozisyonumu değiştirmeyeceğim. Gayet dik oturuyorum bu arada. Yani vücut pozisyonumu değiştirmeden açacağım gazı. Ben biraz paraşüt etkisi yaratıyorum yani. Onu unutmayın. Ön cam yüksekte ve şu anda gaz açıyorum.
190'larda herhangi bir sorunumuz yok. Yol boş değil. Şöyle bir tık daha. Yani gördüğünüz gibi 180-190'da herhangi bir hala kafa sallama emaresi olmadığı için gibi kafa sallamayacak gibi hissettiriyor bu arada. Yani daha yüksek süratte.
Hepinize çok teşekkür ederim dostlar. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Güzel sürüşlerde, yollarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Ben şimdi normal gideceğim. Görüşürüz.